Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Öğrenci lavabo, lavabolarında kullandığımız üç musluklu merkezi depolu sabunluk sistemimiz. Bu şekilde bir kullanım hem e, sabun israfını önlüyor hem de e, kullanışlı bir sistem. Özellikle okullarda, meslek lisesi, meslek liselerinde bölümlere e, acizane tavsiye ediyoruz. on litrelik depomuz. Deponun hemen altında bir vana, gerektiği zaman kapatmak üzere. Musluklarımız. Montajı kolay. Önden basma bu şekilde bir veya iki bastığımız zaman, evet, bu şekilde tasarruflu bir şekilde sabun kullanımı oluyor. Kendi bölümümüzde kullandığımız ve memnun kaldığımız, sıvı sabun tasarrufunu yaşadığımız bu sebeple de sizlerle paylaşmak istedik. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.